Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir duyuru e, duyurum var arkadaşlar. Bence güzel bir duyuru olacak. Umarım e, bugün sizler sizlere şey göstereceğim arkadaşlar. Şimdi CraftRise'da bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. R C alacağız sizlere. beş tane pardon dört tane on adet R C arkadaşlar. dört tane on adet R C. dört x on R C yani bunlardan dört kişiye vereceğiz. Herkese bir on R C. Bunlarla ne yaparım, <laughs> ne yapabilirim derseniz arkadaşlar V I P alabilirsiniz mi? Alamıyorsunuz lan. Aga be. Neyse arkadaşlar. dört tane on R C vereceğiz. Ee, umarım siz de ya skin alabilirsiniz tabii ki. Pelerin alabilirsiniz. Pelerin süresiz tabii bunlar. Bunlar süresiz almayacağınız da. Nerede lan? V I P değil lan. Neredeler? Heh. Pelerin üyeliğini alabilirsiniz bir ay. Skin üyeliğini alabilirsiniz. iki ay skin üyeliği. Başka şapka ve papyon pet üyeliği. Bunlar alamıyorsunuz. iki ay skin üyeliği alabiliyorsunuz. Ya da bir ay pelerin üyeliği. Bence bay gayet iyi. Katılmanızın konuşamadım lan. Katılmanız için yapmanız gerekenler arkadaşlar, kanala abone olup e, buradaki çan zile tümü yapmanız. Bunu tümü yaptıktan sonra arkadaşlar e, şu an bu videoya, hani şu an izlediğiniz bu videoya arkadaşlar, siz izlediğiniz bu video olarak görün. E, bunu izliyorsunuz olarak görün, yani çekiliş videosu olarak görün. Katılıyorum. craftrise e, craftrise nickim de Shadow Rebels, hani craftrise nickinizi yazacaksınız buraya ve yorumu yapacaksınız. Katılıyorum craftrise nickim Shadow Rebels. Bunları yaptıktan sonra e, ha bir de videoya like atmak önemli tabii ki. Ben bu hesapta like atmadım. Çekiliş videosuna like atıp katılıyorum craftrise nickinizi yazacaksınız. Bu kadar basit yani yapmanız gereken abone olup zilleri, zili tüm yapmak. Yoruma da ay, videoyu beğenip yoruma da katılıyorum craftrise nickinizi yazmanız. Bu kadar basit bir çekiliş arkadaşlar. Ee, birkaç gün sonra açıklanacak. Hatta bir gün, yani yarın ya da bir sonraki gün sizlere açıklayacağız. Hafta içi pazartesi büyük ihtimalle açıklayacağım arkadaşlar. Ee, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Etkinlikler oluyor. Bay bay.